Lapa lapa kar yağıyor arkadaşlar. Köyümüze maşallah çok güzel kar yağıyor şu anda. İlk karı diyelim. Şu şekilde de gösterelim şöyle. Hayvanlar da meradan birazdan geldi. Az önce geldiler. Onları da hemen şimdi çekelim. Bembeyaz olmuşlar. Hemen gösteriverelim. Şuradan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yılın ilk karı köyümüze yağıyor. Hayvanlar meradan geliyor karın altında. Hemen kapımızı açalım. Hayvanları içeri alalım. Maşallah maşallah. Çok güzel kar yağıyor arkadaşlar. Işığı da yakalım hemen. Lan ne oldunuz, ıslandınız mı? Gel oğlum. Evet arkadaşlar, şöyle genel itibariyle gösterelim. Şuradan diğer mağaradaki ahıra gidelim. Kar yağışı. Şu şekilde de gösterelim. Yalnız arkadaşlar kamera şey olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar. Hangi alatana? Tosun mu? Ne örüyorsun lan? Hadi gel, yeter bu kadar. Meraya suyunu içmeye gittiler. Onlar ağır ağır gelirken diğerlerine de bakalım.
Hadi lan şuna. Dur.
Islanmışlar bayağı.
Kar yağdı üstüne. Dur. Dur oğlum. Gel. Dur. Geç oğlum. Geç. Gel. Geç oğlum. Geç. Dur. Dur lan. Gel. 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 Geç. Geç. Dur. Dur.
Bunlar saman bekliyorlar.
Hazır mı?
Hazır.
Sabahını da katayım.
Sabahınkine katmadık.
Sabah Nerede kaldı?
Su içmeye gidiyor o herhalde oraya. Sabahınkini
Aslında balyayı çıkarsak ıslanır daha dışarıda iyi olur.
içeride katarız ya.
Ne oldu? Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel. Ne oldu? Gel. Dur. Dur kızım dur. Dur. Gel. Gel.
Bayağı ıslanmış. Şu kara tosunu da getireyim. Su içmedin mi la? Mantara bir ilaç uygulaması da yapacağız. Biraz diğer taraflardaki azaldı ama. Maşallah. Rabbime bin şükürler olsun arkadaşlar. Bereket yağıyor. Yani çok güzel gerçekten. Özlemiştik. Şöyle gösterelim. İç suyunu da içeri geç hadi. Yürü. Yürü. Şimdi birazdan saman dağıtımına başlayacağız. Haydi geç. Gel.
Bak hele lan. Hadi. Oradan hep ıslattı ya.
Bağladın baba orayı.
Ağlar.
Tamam. Kara tosunu da bağla.
Gel. Gel. Gel hadi.
Yayıldılar mı?
Ver. Yayılmaz oğlum ama danalar keve gibi öğrenmiş. Allah sana koca keveni kurtarmış şu Allah. Kelerde de bir çay içtim.
Ya işte çay mı içtin?
Ya. Önemli oğlum o da içecek çay. Aa esecek bu ne öyle?
İyi oldu gar ya.
Diyorum bana. Sana çarpacak seni. O neyin diyeydi? Ha? Ne lan?
Saman hemen vereceksin mi daha gevşesin biraz.
Dursun açık ya. Akşamlar saat kaç?
Bilmem 3 oldu mu?
Daha erken ya.
4'e geliyor.
Üçtü geçti oğlum. 3 dakika ikindinin okundu ya.
Saat 4'e geliyor hani.
İyi. Gevşiyorlar bak.
Daha evde ya.
Karatana artar.
Hangi karate? Yedim baba. Keven sır.
Evet.
Evet arkadaşlar, kar yağışı bitti biraz önce. Önceden yağmur yağdığı için kar tutmadı. Eridi. Tavuklar da burada otluyor hala, geziyorlar. Oo, çok güzel bir hava oldu ha. Güneş oradan. Vallahi var ya. Şu manzarayı resmini almak istiyorum. Heh. Gerçekten çok güzel bir manzara çıktı arkadaşlar ya. Şunu. Maşallah. Şükürler olsun, sonunda bereket yağdı. Hayvanlar da yemlemeyi bekliyor. İçeride böğürüp duruyorlar yani bildiğiniz. Birazdan onların da yemleme işi hallolacak. Bakalım içeride ne yapıyorlar. İçerideki durum ne? İçerinin bir kısmına güneş vurmuş arkadaşlar oradan, şeyden, camdan. Şuradaki camdan. Bu biraz çok acıkıyor. O yüzden yapıyor. Birazdan yemleriniz gelecek. Üşüyorsunuz mu lan? Oğluş. Ne örüyorsun? Gevşemeye devam edin maşallah. Neyse arkadaşlar. Şimdi samanlarını verelim. Ondan sonra da videomuza yine devam edelim. Çünkü bayağı bir acıkmışlar. Özellikle buradaki danamız. Kurbanlıklar büyüyor.
Hadi bakalım geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kamerayı sabitleyecek yerimiz olmadığı için dağıtırken çekemedik. Şu anda da yemlerini verdik. Şu şekilde. Ya oğlum. Mentalde yiyor. Senin ne işin var lan? Burayı mı bekliyorsun hani? Bunların da hepsinin de verdik yemini zamanında. Ve kontrol ediyoruz yemeyen, içmeyen, sıkıntısı olan var mı? Şunu öne atalım biraz. Artık yavaş yavaş günün sonuna geldik arkadaşlar. Burada bir baktığımızda Allah'a şükür bir sıkıntı yok şu anda. Hepsi yiyor içiyor maşallah. Şöyle tekrar gösterelim. Hepsi de yiyor içiyor. Ben burada bekleme, dışarı çıkarım. Tamam mı? Yavruların yanına. Burada beklemek yok. Diğer mağaradaki ahırımıza bakalım bir de. Ondan sonra da artık günün sonuna geldik, evimize geçeriz. Videoyu izlerken yine kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sen onu bir bırak.
Hey.
Niye olmasın, yiyorlar lan. Hepsi de yiyor.
Gel. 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 Aç. Gel. Gel.
Oradakiler de yiyor mu? Ne kaşınıyor? Yiyorlar hepsi. Yumurta var mı? Baba.
Yumurta.
Nerede?
Yumurta sen.
İyi. Aldıysa. Gel lan buraya.
İlk oynamak istiyor. <laughs> İkisi birlikte takılıyorlar. Bunlar şimdi hemen bitirir bu. Siz de hala dışarıdasınız. He. Mısır sılajının üstünde kapattık arkadaşlar bu şekilde. Yaş değmesin diye. Bu şekilde kapattık üstünü de. Kar yağdı ama eridi. Akşama da yine yağış olabilir. Hava hala biraz daha açıldı ama bulutlu. Aşağıdan böyle. Derede çok güzel su sesi geliyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili de video paylaşacağız inşallah. Sizin desteklerinizle inşallah büyüyeceğiz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler, herkese iyi günler. Güzel bir manzarayla elveda diyelim.